Şablon oluşturma. Bu dersimizde şablon oluşturmaya bakalım. Şablon için ben e, Fireworks kullanıyorum. Daha doğrusu yeni başladım kullanmaya. Burada bir iki örnek gösterelim. Şablonumuz arkadaşlar sayfalarımızın biçimleri, sayfalarımızın her sayfanın ayrı ayrı neresine ne geleceği konusudur. Şimdi burada her sayfayı ayrı ayrı yapmamız gerek, hazırlamamız gerekiyor. Şuradan bakalım. Ee, web tasarımı diye yazmışım ben. İki farklı şekil. Şunu açalım. C T R L sıfırla ekrana getirelim. Bakın burada benim kendime ait logom var sol üst tarafta. Ortada benim kitaplığım. Bu benim e, hazırlamaya çalıştığım bir şey var. Site. O sitenin ismi. Şunu şuraya şu an bu şablon değişmiyor. Neyse. Bu ana şablonumuz olacak. Ana sayfamız ya da indeks sayfamız. Burada sağ ve sol tarafta reklam olacak. Düşüncem ama bunları kaldırıp menü ekleyebilirim ya da farklı bir şeyler ekleyebilirim. O önemli değil. Şu an için basit bir şablon şeklinde hazırladım. Bu ilk sayfamız. Yani internetin benim w w w nokta kitapliyim nokta org sayfasına tıkladığınızda ilk gelecek sayfa burasıdır. Şöyle bir tane ekleyelim. doksanla w w w nokta kitapliyim nokta org. Bu e, şeyin, bu sayfanın amacı kendi evimizde bulunan kütüphanemizde ya da kitaplarımızı okuduğumuz, okuyacağımız kitaplarımızın kaydını tutmak için oluşturmaya çalışıyorum. Şu anda üzerinde çalışıyorum. Burayı açtığımızda ilk bu sayfada karşılaşacağız. Sağında solunda reklam ya da başka bir şey. Üst tarafta solda kendi logom uğraştığım bir şeyler yapmaya çalıştım. Sağ tarafta da bir tane yine reklam alanı. Buraya tanıdığım birinin reklamını bırakmayı düşünüyorum. Üst tarafta da tabii sayfamın adı benim kitaplığım. Benim kütüphanemde olabilir, kitaplığım da olabilir. Yakın, ön tarafta şöyle bir altta menü görüyorsunuz. Şu kısım menü. Şimdi arkadaşlar şablonumuz bu şekilde. Her sayfa bakın web tasarımı bu ana sayfa olarak geçecek. Sonra diyelim ki üye e, ne var ana sayfamız? Kitap kayıt sayfası olacak. Bunu mesela C T R S'te kaydedelim. Buna bir değişiklik yapmadık. Bakın gerçi şeye değişiklik. Diyelim C T R N'den tek, tek, tekrardan e, web sayfamızın alanına uygun bir alan. Genelde web sayfamızın yatay uzunluğunu birçoğu dokuz yüz altmış kullanıyor ve yeni e, bilgisayarlara göre de bin yirmi dört kullanan var. Alt tarafı da altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz önemli değil. Aşağı doğru isterse uzayabilir. Genelde Dreamweaver'da Üst taraf genişliğini bin yirmi dört veya dokuz yüz altmış, alt tarafını ise otomatik yapıyorlar. Yani ekleyebildiğine kadar ekleyebilirsiniz diye. Buna tamam diyoruz. Bu açılan sayfamızı kaydediyoruz. Mesela ne vardı? Kitap kayıt vardı. Burada alt kısmına kitap kayıt yazalım. Diyelim ki bu şekilde bir sayfa olacak. Ondan sonra ikinci sayfamızı listeler, üçüncü sayfamızı forum, dördüncü sayfamızı giriş yap, beşinci sayfamızı yol, profil, iletişim. Bunlar hepsi ayrı, hepsini ayrı ayrı düzenleyeceğiz. Bunu şeklinde e, hazırlayacağız ve buradan Dreamweaver'e aktaracağız. Yalnız şöyle bir şey var. Burada üst taraf benim kitaplığım kısmı, soldaki sağda şu menü ve menünün üstü ve sağda soldaki reklamlar değişmeyecek. Sadece ortadaki benim alanım dediğim kısım değişecek. Bu kısmı değiştireceğiz. Şu an için Dreamweaver'da yaptığımız işlerde bakın kayıt sayfası her tarafa bir şeyler yazabiliyoruz. Her tarafa. Girişte de aynı, herkese aynı. Ama bunu bu şekilde yapmayacağız. Bunu arkadaşlar daha sonra şablon oluşturma diye bir kısım var. Şablon oluşturma da şöyle olacak. Bir şablon kısmını ya da ana sayfa kısmını oluşturacağız ve Firefox'taki şu ekranı getirip buraya yerleştireceğiz. Burada mesela bunu nasıl gösterebiliriz? Bir şey ekleyemiyoruz. Mesela buraya şuraya üst tarafını, şuraya reklamını, reklamını, orta kısmında düzenlenebilir alan yapacağız. Template diye template oluşturma. Ve bundan sonra hepsini bu template dosyası üzerinden açacağız. Açtığımız dosyalarımızın, sayfalarımızın hangisini açarsak açalım, yani yeni bir oluşturmaya başlayacağız. Oluşturduklarımız sayfaların hepsinin üst tarafı veya sağ ve sol taraflarına dokunamayacağız. Sadece e, değiştirilebilir alan kısmına dokunabileceğiz. Bakın, bunun için bir div etiketimiz var. Div etiketi ekleyelim mesela buraya. İsim falan önemli değil. Geçtik. Bu div etiketini genişletiyorum. Buraya S diyorum. Bunu e, template ya da şablon yazalım, yazabiliriz. Yazdık. Şimdi ekleden gidiyorduk. Ekleden şablon nesneleri, düzenlenebilir bölge dedik. Tekrardan tekrardan ekle. Bunu şimdi ileride göstereceğim ama şimdi hızlıca yapıyorum. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, burada yine her tarafa dokunabiliyoruz. Ama bakın bunu kaydettim. C T R L N. Bu kez bu yeni açacağımız sayfamız boş sayfa P H P'den değil de şablondan sayfaya ters üç sistemimizin içerisinde şablon üstünde kısmını oluşturacağız. Oluşturduk bakın. Şimdi yeni oluşturduğumuz sayfa artık profil mi yaparsınız, kitap kayıt mı yaparsınız? Bakın. O değişen kısım şurası. Enter'a bastık, büyüdü. Kısmı istediğinizi yazıyorsunuz ama üst kısmı ve alt kısmına dokunamıyorsunuz gördüğünüz gibi. İşte şablonumuzu bu şekilde oluşturacağız. Ana şablonu buraya yerleştirdiğimizde sağa, sola, üstte dokunamayacağız. Sadece bize ait olan kısma dokunacağız. Şablonu bu şekilde hazırlayıp template oluşturacağız. Onlar ileriki derslerde Şimdilik şablon şeklinde oluşturmuş olduk. Şablonu bu şekilde e, Fireworks'la veya da Photoshop'la oluşturabilirsiniz ya da PowerPoint'le de oluşturabilirsiniz. Fark etmez. Firefox'un önemi burada hareketli nesneler yapabiliyorsunuz. Ee, ben bir tane yapmıştım. Örneğini göstereyim. Menü. Menü kısmına. Bakayım açalım. Şu olması lazım. Değişen menü bu muydu? Bakalım. Ön izleme. Burası değil. Bu. Menü bitti. Bizim menü K T R P N'yi kullanıyoruz. Evet. Ön izleme bakın. Yine görünüyor. Pardon, bu işaretleme şeyini geçmişiz. Ha, gördüğünüz gibi C T R O. Az önce büyütme küçültme şeyine basmışız. Gördüğünüz gibi hareketli bir liste ve bir menü oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Burada animasyon oluşturabiliyoruz. Ses ekleyebiliyoruz, video ekleyebiliyoruz. O yüzden Firefox kullanma işinize çok yarayacaktır. Ama PowerPoint kullanırsanız sadece resimle boyarsınız, karalarsınız, çizersiniz. Başka bir şey yapamazsınız. Şimdilik bu kadar şablonlar. Bundan sonra konumuza devam edeceğiz.